Saatler yirmi ikiyi gösteriyor. Bir kez daha karşınızdayız. Ekranlarınızdaki son dakika bilgisiyle birlikte konuşmayı sürdürüyoruz. Riyad'da oynanacak olan Süper Kupa iptal edildi. Takımlar yurda dönüyor ve sabaha karşı takımların burada olması bekleniyor. Peki neden iptal oldu? Neden bu maç oynanmıyor? Bir kez daha dinleyeceğiz. Ee, senle başlayalım istersen Emin. En başından neler yaşandığını dinleyeceğiz ama bir Riyad'a gidelim. Ee, Ali Emre Dedeoğlu, N T V Spor Müdürü Ali Emre Dedeoğlu orada maçı takip için gitmiştin Ali Emre. Neler yaşandı? Şu anda e, alınan kararlara dair herhangi bir bilgi var mı elimizde?
Şu an alınan kararla ilgili bir bilgi yok da istiyorsan en baştan ben başlayayım burada hazır bütün gün <laughs> yaşamış olarak bütün e, detayları.
Tabii lütfen.
E, saat on dört civarı e, bir kere bir haber düştü. Galatasaray Genel Sekreteri e, Sayın Eren Yazgan'ın e, açıklaması şeklinde. Bu arada Fenerbahçe'nin e, hemen bir açıklaması, e, Cumhur, hemen okuyorum size. Cumhuriyetimizin ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun yüzüncü yılını yurt dışında da kutlamak amacıyla Türk futbolunun marka değerine ve kulüplerimize katkı sağlayacak şekilde kulüplerimizle organize ettiğimiz yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç Cuma günü saat yirmi kırk beşte oynanması planlanan, planlanan iki bin yirmi üç Süper Kupa müsabakası organizasyondaki bazı aksaklıklar nedeniyle e, bir dakika nedeniyle kulüplerimizle birlikte aldığımız e, ortak karar neticesinde ileri bir tarihe ertelenmiştir. Ev sahibi ülkenin Futbol Federasyonu ilgili kurum ve kuruluşlarına şu ana kadar Süper Kupa'nın organizasyonu için göstermiş oldukları çaba nedeniyle teşekkür ederiz. E, bu Fenerbahçe'nin hesabından okuyorum ama Türkiye Futbol Federasyonu, Fenerbahçe Spor Kulübü ve Galatasaray Spor Kulübü imzalı. Hemen arkadaşlar da sosyal medyaya bakarsa e, ekrana yansıtalım isterseniz. E, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün ben paylaşımından okudum ama üçünün de imzası var. Resmi açıklama geldi bu arada. Hemen bir e, rejideki arkadaşlarım baksın. Üçünün de e, açıklaması var. Yapılan istişareler ve aksaklıklar sonucu. Son dakika bilgisi olarak geçelim. E, üçünün de e, Türkiye Futbol Federasyonu'nda, Fenerbahçe'nin de ve Galatasaray'ın da imzasının olduğu açıklama yayınlandı. İşte zaten ekranlara ya-, yansıyor. Bir kez daha okuyorum. E, Cumhuriyetimizin ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun yüzüncü yılını yurt dışında kutlamak amacıyla Türk, e, Türk futbolunun marka değerine ve kulüplerimize katkı sağlayacak şekilde kulüplerimizle organize ettiğimiz yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç Cuma günü saat yirmi kırk beşte oynanması planlanan iki bin yirmi üç Süper Kupa müsabakası organizasyondaki bazı aksaklıklar nedeniyle kulüplerimizle birlikte aldığımız ortak karar neticesinde ileri bir tarihe ertelenmiştir. Ev sahibi ülkenin Futbol Federasyonu ilgili kurum ve kuruluşlarına şu ana kadar Süper Kupa'nın organizasyonu için göstermiş oldukları çaba nedeniyle teşekkür ederiz. Ortak açıklama Türkiye Futbol Federasyonu, Fenerbahçe Spor Kulübü ve Galatasaray Spor Kulübü şeklinde bu ise açıkçası tekrar geriye dönmeye gerek kalmadı. E, son noktayı da e, koydu diyebiliriz. E, bugüne kadar e, teşekkür ediyoruz katkıları için.
ama buraya kadarmış şeklinde bir özetleyebilir, özetleyebiliriz herhalde açıklamayı.
Ali Emre Dedeoğlu aktardı son bilgileri. Maç ileri bir tarihe ertelendi açıklaması yapıldı. Emin, neler söyleyeceksin Ali Emre'nin söyledikleri için?
Bir açıklama diyorduk ya, bir açıklama okuduğumuzda, duyduğumuzda çok daha net konuşabileceğiz diye net konuşuyoruz. Buradaki ilk e, olay, maç ileri bir tarihe erteleniyor. Tarihi belli olur, yarın olur, sonra olur, ayrı mesele. Ama e, nedir? Riyad'da bu maç bir daha oynanmayacak. Hı hı. Net bir şekilde teşekkür ediliyor. E, aksaklıklar deniyor. O aksaklıkların ne olduğunu anlattık. E, kulüplerin Atatürk tişörtleriyle ısınmak istemesi, kulüplerin maça pankartla çıkmak istemesi, bunlara izin verilmemesi olayı bu noktalara e, getiriyor. İstiklal Marşı, yüzüncü Yıl Marşı konusunda e, seremonide Türk bayrakları eşliğinde saygı duruşunda bir sorun yok ama e, kulüpler Atatürk tişörtü pankart konusunda ısrarcı olunca, diretince e, maçın oynanmasının önüne e, geçiliyor. Yani açıklamadaki aksaklıklar kısmı o. Ortak e, aldığımız karar neticesinde kısmı e, bu güzel bir e, açıklama söz. Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin ezeli rakiplerin e, bir şekilde yan yana gelebildiğinin göstergesi. En yakın tarih neydi? Hatırlamak istemediğimiz ama unutmamamız gereken e, altı Şubat depremiydi. O zaman yan yana gelmişlerdi. Şimdi bir kez daha yan yana geliyorlar. Bu açıklama e, değerli, kıymetli. Umarız e, o aksaklıklar giderilecek. Kararlar daha sağlıklı bir şekilde alınacak. Yer, tarih, zaman mutlaka ayarlanacaktır. Oynamak istedikten sonra, iyi niyetle oynamak istedikten sonra da e, mutlaka doğru bir e, düşünceyle o stada, o, o ta- takımlara yer açılacaktır. Zaten herkes şu an kapısını açtı.
Numan, senin sosyal medyada karşına çıkanlar neler? Yorumculardan gelen, kulüplerden gelen mesajlarda neler var?
Evet, bahsetmiştik zaten e, bu kupanın artık yurt dışında herhangi bir yerde e, oynanmayacağı hı hı. net ve kesindi. Bu açıklamayla beraber ki beklediğimiz ortak açıklama buydu. E, sakin ve dingin bir açıklama olduğunu ifade edebilirim. O kadar istişareden sonra kulüplerin ortak bir noktada federasyonla beraber bir işbirliği içinde ortak bir karar olduğunu ifade edebiliriz. Ve
Peki bu açıklamadan sonra da yine kulüp başkanlarını sence bir arada görebilecek miyiz?
E, muhtemelen bu olaydan sonra bir araya gelebilirler. Hı hı. E, çünkü bu bir ortak Değerler konusunda gösterilmiş bir tepki. Her ne kadar burada ifade edilmese de ve aksaklık olarak ifade edilse de Türkiye Futbol Federasyonu, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yaptığı açıklamada aksaklık olarak ifade edilse de bu bir ortak değerlere karşı birlik ve beraberlik hareketiydi. E, dolayısıyla e, her ne kadar aksaklık olarak ifade edilse de yeniden özetleyecek olursak e, Atatürk içerikli o, olmamasını istemesi Suudi yetkililerin ve kulüplerin bu şekilde sahaya ısınmaya çıkmak, çıkmak istemesi, Atatürk tişörtleriyle ısınmaya çıkmak istemesi ve daha sonrasındaki pankart e, olaylarının da e, Suudi yetkililer tarafından kabul görmemesi sebebiyle iş bu noktaya kadar geldi.
Bu arada Ali Koç ve Dursun Özbek otelden ayrılıyorlar. Onu da aktaralım. Şu anda canlı görüntüleri paylaşıyoruz. Evet, biraz görüntüler tabii karanlık ancak açıklama sonrası ayrıldıklarına dair bilgi şu an geliyor yönetmenimden de. O açıklamaları da birazdan sizlerle paylaşıyor olacağız. Bu canlı görüntüleri de aktardığımızı söyleyelim.
E, Ali Emre zaten birazdan tekrardan e, bağlanacaktır.
Evet. O zaten aktaracak bizlere.
E, evet, e, ortak açıklama geldi. Okuduk. Galatasaray da paylaştı. Federasyon da birazdan paylaşacaktır. Ee, sıra başkanların sözlerindeydi. Yani e, onların e, canlı olarak ağızlarından çıkacak kelimeler daha etkili olacak. Onu bekliyor olacağız. Maç ileri bir tarihe ertelendi. Yer Riyad değil, başka bir yer olacak. Türkiye olacaktır. Büyük ihtimalle e, tarihi fikstüre uygun bir e, zaman denk getirilecektir. Aksaklıklar, aksaklıkların ne olduğunu anlattık. Hı hı. E, kulüplerin ortak kararı, ortak kararın ne olduğunu bir kez daha söyledik. E, Atatürk ve pankartlara sahip çıkılması, ardından da gelinen nokta e, Süper Kupa maçının ileri bir tarihe ertelenmesi, Riyad'da oynanmayacak e, olması. Şu anda bunları e, belirtiyoruz ama birazdan dediğim gibi Ali Koç'un ve e, Dursun Özbek'in sözleri de önemli.
Bir açıklama, ortak açıklama gelecektir. E şurası da önemli. E zaten bu kararın alınmasında da bir ortak hareket vardı. Fenerbahçe ve Galatasaray Türkiye Futbol Federasyonu ile işbirliği yaparak Suudi Arabistan'ı, Riyad'ı seçmişlerdi ve orada oynanmasına karar verilmişti Süper Kupa'nın. E bunun sebebi de şu elbette. Şimdi Avrupa'da beş büyük ligde, mesela özellikle İspanya'da Süper Kupa'nın Suudi Arabistan'da hatta turnuva formatına çevrilerek oynandığını biliyoruz ve bunlar kulüpler için çok ciddi gelir kapıları ve çok büyük paralar, miktarlar kazanabiliyorlar. Elbette ki futbolun oradaki değerleri, kalitesi çok daha yüksek ama bu değerlere biraz daha değer katabilmek ve biraz daha uluslararası e, arenaya yayabilmek için alınmış bir karardı. Türkiye Futbol Federasyonu da bu mantıkla ilerlemek istedi. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da bu E, Süper Kupa organizasyonundan ciddi bir geliri olacaktı elbette. Açıklamada da aslında bu ifade ediliyor. Yani kulüplerimize katkı sağlayacak şekilde, marka değerine de katkı sağlayacak şekilde. Hı hı. Elbette ki en büyük konu marka değerini yükseltebilmek. Her ne kadar son e, olaylarda bu marka değeri tartışılır hale gelmiş olsa da, belki de biraz daha düşmüş olsa da buna değer katabilmek için ve futbolumuzu belki de uluslararası arenada biraz daha değerli gösterebilmek için yapılan bir organizasyondu. Bunu kabul ediyoruz.
Belki Suudi Arabistan da benzer bir amaçla yola çıktı ancak o imaj tazeleme, imaj yenileme, olumlu imaj yaratma çalışması galiba Türkiye nezdinde biraz terse dönmüş görünüyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz her ikinize de. Ee, bu haberi aldığımızdan beri yayında e, tüm yorumlarınızı yaptınız, değerli katkılarınızı sundunuz.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Tekrar teşekkürler. Gece bir muhtemelen konuşmayı sürdüreceğiz sizlerle. Biz bültenimize devam edeceğiz gündemdeki gelişmelerle.